Ortodontik tedavi bittikten sonra biz dişlerin yeni pozisyonlarını korumak için bir miktar önlemler alıyoruz. Bunun için bir pekiştirme tedavisi uyguluyoruz. Hem dişlerin arkasına bir retainer teli, sabitleyici tel takıyoruz, hem de hastaların bir süre kullanması için plak veriyoruz. Hastalar bunları düzenli kullansa dahi dişlerinde bir miktar bozulmalar olabilir. Tabii ki eski haline dönmez ama çok ufak miktarlarda dişlerde bir miktar bozulmalar olabilir. Bunun maalesef önüne geçemiyoruz. Ancak eğer bu plaklar düzgün kullanılmaz veya dişlerin arkasına takılan teller kırılırsa bu bahsettiğimiz bozulmalar miktarı çok artar. O zaman yeniden bir tedavi süreci gerekebilir. O nedenle yapılması gereken şey tedavi bittikten sonra ortodontistin söylediği kadar dişlerin arkasındaki retainer koruyucu teli tutmak ve plakları kullanmaktır. Bunları yaparak ortodontik tedavi sonrası nüksün önüne geçebiliriz. En azından miktarını azaltabiliriz.